Arkadaşlar, bugün birlikte hayvan gelişme oynuyoruz. Hayvandan gelişme. Ama bu havada uçuyor, neyse. Havada uçsun, biz bunlardan. Yam yam, çok tatlılar. 22'lik yarım, 22'lik daha lezzetli olur. İki geldi beşlikten. Bakın 22'likten kaç. 22'lik. 22'lik çok verdi. Örümcek oldu. O tek attı. Tek attık. Bu da havada uçuyor ya. Ne alaka ne? Git buradan. Ben yiyeceğim. Aha ben yedim. Ha ha ha. Tavşan yiyeceğiz. 201. Bunu alacağım. 6 6 vuruyormuş yahu. Bu nasıl iştir abi? Parayı veriyoruz, düdüğü çalmıyoruz. Neymiş? Seni yemeyeceğim. Vallahi yemedim ben. Şu an bir çok iyi. Neymiş, sen yiyecekmişim. Yemeyecekmişim. Yiyemedim doğrudan da. Bir dakika. Evet, ne olduk lan? Daha küçük, daha zayıf bir şey olduk ama daha çok ya. Yok, 6 6 yine. 12 12 oy. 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 Ben gedirəm 5'lik, orada bir de 5'lik var. Bunu yiyeyim. Bunu yesem net şey olacağım. Başka bir evrim geçireceğim. Bakak ne olur. Ne olur? Salyangoz buna. Daha havalı bir şey bekliyorum. Neyse küçük. 15 15 illa yeriz. Bunu yumurta yiyeceğiz biz. 15 15. <laughs> Yumurtalardan karnımızı doyuruyoruz. Yumurta mı salyangoz yer? Yeme beni, yeme, yeme. Yiyeceğim. Yiyeceğim seni, yiyeceğim. Yeme ya, yeme. Yedim. Abi, oha. Bunu yiyeceğim. Gelme bana, gelme, gelme. Geldim bile. Yeme beni, yeme ya. Yiyeceğim, yiyeceğim. Ya. Aha. Sincap oldum. Şimdi seni yiyeceğim. Ya. Arkadaşlarımı yedim, beni bırak var. Yok, olmaz. <laughs> Ama seni yiyeceğim. Gel lan, vs atalım. Allah. Gel lan. Sana vurma lan, yediririm sen. Ha yersin aynen. Sen de yerim. Bırak lan beni, yemezsin. Gel lan. Hani yemezdim? Yalan. Arkadaşlar yalan söylüyor. Yerim. Ben salıyorum. Ben kıtkıdam. Aha tavşan oldum. Kes. Seni yerim lan. Ye. Al. Al yedim. <laughs> Arkadaşlar sözü tavşan hiç çirpik. Bunu yer. Heva adını bilmiyorum ya bunu. Yer ki. Bence yemez. Ama nasıl yer? Oha. Oha, oradan mı saldırıyorsun lan? Gel lan. Gel lan.
Seni yerim. Seni yiyeceğim. Bekle. Bekle. Yeme ya. Yiyeceğim. Canım aç. Karnım aç. Karnım. Karnım da diyor ki seni yemeyeceğim. Yeme ya yeme. Yedim bile. İki mi? Ya 25'lik. Dedik tek attık lan. Allah. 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 Yedik bunu da. Ben biraz buradan besleneceğiz. Besleneceğiz. Arkadaşlar ben biraz önce ay arkadan size bir tane video olarak çekmiştim ki ben tatile gideceğim. Bugün bu son videoda Nerede Spider'da tekrar kara videosu çektim ve başka 41 tane videom var. Lütfen kentte video çekemeyeceğim. Lütfen bir sürü bir sürü like ve abone atın. Kentten gelende bir gündeki video, bir gündeki videomuz her zaman devam edecek. Nyam nyam. Lan bir kalık yemem. Yemem ben seni. Bakın ısırıp kaçacağım. Kaç kaç. Kaç. Buradan vuramazsın. Buradan vuramazsın bana. Vallahi vuramaz lan dedim. Vuramaz. Ama ya aman aman aman. Nereye geldik lan böyle? Burası neresi? Şunu yiyeceğim ben. Abi inşallah vurmaz ya. Ya lan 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 lan. Onu koy. Isırıp kaçacağım. Isırıp kaçacağım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Öleceğim. Sen bunu mu kuruyorsun? Abi ben de tam ben kaçarım. Şunu yiyip şuna dalacağım. İyi izleyin. Her Allah. Lan koy. Yok yok yok. İlan oldum. Beni yemezsin dedim. Yemedim. Yemedim. Abi ben kaçar. Bunlar beni yoksa lime lime doğru. İlanım ben ilan. Kes sesini. Lan bu ne be? Karizmatım düştü. Allah. Oo, seni yiyebilirim mi? Nyam. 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 Yedim lan. Bir tane şey. Güzel de attı. Bir tanesini az zor. Az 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 olsa da bir tanesini zorlandım ama yedim.
0.9'a çattığımda bir de dalacağım birisine. Yavaş kaçmadan sadece dümdüz. Bir de abi ben bunu yiyeyim bir dakika. Vay ben de gel. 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 Yedim. Ah, karnım doydu bugün. Bunu da yak. Bu sonuncu olacak büyük ihtimal. Evet. Timsah oldu. Gel. Gel lan. Gel lan. Dümdüz arkadaş sadece şeye bassam. Ve yerim. Yani. Ben de yerim şu an. Gel lan. Yam. Yam. Yam canım arkadaş 350 değil. Yine de yenebilirim. Yani ben yerim. Bakın şimdi. Kim yemek ister? Bir dakika. Arkadaş iki nefer ne diyeceğim? Bakın. İkisi de vurur. İkisi de vurur. Aa, ikisi yok. İkisi patakladı lan beni. Oğlum kimsin lan sen? Git lan buradan. Ben seni yiyeceğim. Arkadaşlar bütün hamısına tek ata tek ata gidiyorum. Yani abi. İkisine daha geçirdiğimde kurban. Yaptım zaten her şeye arkadaşlar tek ata tek ata gidiyor. Tek atıram ya arkadaşlar. Bu nasıl dur lan? Yumurtayı tek atayım. Sana tek atayım. Sana tek at. Ya benim yemeğimi yedi neyse. Ya tabii ben çita aslan yok. Yürü lan. Git lan. Şimdi sen yiyeceksin. Gel buraya. Git lan. Evren geçirdi artık domuzum gel buraya. Seni yiyeceğim. Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ikisini de alacağım. İkisine de vuracağım. Al lan, al lan, al lan sen de vur. Aha. Aha çıktı. Çıktı. Bas. Hadi, hadi lan. Hadi lan. Uy ya bilam. Aslanım benim be. Domuz gücü işte, domuz. Domuz her şeyi yer. Arkadaşlar domuz momuz geçmeyin. Vallahi güçlü benim domuz.
Domuzlar gel buraya. Seni yiyeceğim. Oy, yeme beni, yeme, ben daha küçüğüm. Küçüksen ne yapayım? Hani yerim seni, yiyeceğim. Karnım aç. Sana tak atarım. Atma. Attım bile. Tak attım bile. Ben kaç kaç vururum? Bir de onu 300 300 vuram arkadaşlar. Ben her şeye tak atarım ki daha. <laughs> Evren geçirsem acaba kaç kaç vuracağım? Ben yiyeceğim. Bunlardan yiyeceğim. Bunlar çünkü benim artık kadınlar bunlar doğuruyor. Başka ne doğurabilir? Bunlardan yiyeceğim. Domuz bunları yiyebilirmiş. Hoppa bunları ye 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 ye. Aa, zürafe. Zürafe nerede? Zürafe yemimi çalacak ya. Ya yemimi. Aha, o bana yemimi veriyor lan. Allah razı olsun zürafa. Zürafa hala beni takip ediyor. Hoppa sen de atyak. Seni yiyeceğim. Ondan sonra kill kazanacağım. Kaç kazanıyorum normalde? Ha, o bana koymak yapıyormuş ya. Arkadaşlar bu sonuncusu değil. Bundan sonra bir tane de bir tane ikinci bir dakika. Ha, bu sonuncu değil. Bundan sonra bir tane de yiyeceğim. Hele sonuncu yani. Ama bundan sonra şimdi bir tane de yiyeceğim. Kurtarır senden. Ya vursun biraz. Nereye vuruyorsun sen? Ah, oyun bozuldu lan. Hayır lan, hayır lan, oyun bozuldu. Arkadaşlar oyuna bozuldum. Lan nereye girdim abi ya? Arkadaşlar neyse girdim ben şu an. Neyse kızıyoruz ya. Ne kızıyorum ben? Arkadaşlar ben ne çiziyorum? Ben ne şu an? Onu bile bilmiyorum. Abi ne yapıyoruz? Abi. Arkadaşlar oyunu bozdum lan. Bir dakika çıkayım oyundan. Lan. Aa, düzeldi lan. Aa, oğlum oyunu bozuyoruz lan. Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben ne arıyorum? Ne oldum? Anaconda. Yiyeyim bakalım kaç oldu. 450 450. Allah razı olsun. Ya artık ben o bir dünyaya gideceğim. Ya çok güçlendim burada abi. Abi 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 abi. Çıkar mı? Oğlum çıkar ne ki bizim için? Aa, çerezlik lokmaydık ya. 1K mı?
1K biraz fazla değil mi ya? Yok lan, 1K şey diyersen. Öyle onun yoruz ya. Neyse. Bu daha çok gelir çünkü ikinci dünyada değil mi? Abi geliyor, anlamıyorum, neyse. Yap. 200 200 geliyordu. Onu da şimdi bunu da gösterecek. Onu test edelim. Isırıyorum ısırıyorum, gelmiyor ya. Gelmiyor bize. Canı gitmiyor lan bunun. Bunda problem var. Problem ha geliyor. Kaç geliyor? 100 geliyor ya, daha az geliyor. Kaç geliyor? Kaç yüz. Kaç yüz güzeldi, severiz. Kaç veriyor? Bir güzel yavu. Normal güzel verecek 500 falan yok mu ya? Bu ne lan? Ha, sen yok. Aslan mı? <gasps> Canı 50 kalıp yesem var ya. Abi inşallah sen abi arka. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp zil açmayı unutmayın. Ne kadar hayvan açtık daha onu bile bilmiyorum. Büyük ihtimal daha birinci hayvan saymadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. hayvan. 17, birinci hayvan saymıyorum diye 16, 17, 16. hayvandayız. Yani bu kadar şey yaptım. Lütfen like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye.